Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle başlık gördüğünüz gibi yeni, yepyeni bir promo kod videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup ve en önemlisi de bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her gün kod paylaşıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız kodlardan haberdar olursunuz. Ee, arkadaşlar kodları her gün yani dediğim gibi paylaşıyorum. E arkadaşlar videoya geçmeden önce Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Discord'da eğleniyoruz. Ee, bir de arkadaşlar dediğim gibi yani videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirim, en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, isterseniz çok uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben her gün kod paylaşıyorum yani bildiğiniz gibi e, kodu paylaşıyorum, siz de ödülleri alıyorsunuz. Arkadaşlar akşam kod paylaşacağım, yeni bir kod paylaşacağım. E, kodda güzel bir ödüller var. Bence alın, kaçırmayın. Akşam saat onda falan yani kodu paylaşacağım. Takipte kalın kısacası, yani e, kodların süresi bitmeden hemen almak için takipte kalın. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. E, ben şimdi sizlere haberdar ediyorum. Sonra da kodu paylaşacağım, merak etmeyin. E, bu arada arkadaşlar yani e, videolarımı izliyorsunuz ama yani abone olmuyorsunuz. Abone olmayan kullanıcılar çok. Yani e, abone olursanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.